Amanın buradaydı.
Biraz o yüzden ağırdan aldık. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Osman abi.
Oradan biraz sürebilir işi.
Abi, vatandaşlar örgütüne arkaya alsana. Bir daha güzel olur.
Burada İkizce köylülerinin direnişine destek olmak için bulunuyoruz. İkizce'deyiz. İkizce Haçova olarak bilinen köylülerimizin yapılan haksızlığa karşı köylerimizin yanında seslerine ses olmak, onların sesini duyurmak için Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak bugün buradayız. Tabii Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı İkizce Mahallesi'nde deprem sonrası başlayan konut projelerinde köylülerimizin tapulu arazilerinin kamulaştırma yapılmaksızın el konulması, açıkça gasp edilmesi kabul edilemez bir uygulamadır. Depremzedelerin mağduriyetlerini gidermek adına yapılması gereken çalışmaların vatandaşlarımızın daha fazla mağdur edilmesine yol açması vicdanları da yaralamaktadır. E-Devlet üzerinden arazilerinin tapularının ellerinden alındığını öğrenen İkizce halkı büyük bir hak kaybıyla karşı karşıyadır. Bu durum kamulaştırma sürecinin temel ilkeleri olan şeffaflık, rıza ve adaleti hiçe saymaktadır. Rezerv alanlar yerinde dönüşüm öncelikli olmalıdır. Bu süreçte TMMOB inşaat mühendislerinin vurguladığı gibi rezerv alanlar yerine dönüşüm dışında kaynak ayırmak bölgede geri dönülmez sorunlara yol açabilir. İkizce ve benzeri yerlerdeki kalıcı konutların inşaatları kamulaştırma ve mülkiyet sorunları çözülene kadar durdurulmalıdır. Aksi takdirde bu bölgeler plansız yapılaşma ile yeni sorunların odağı haline gelecektir. Yetkililere çağrımız var. Kamulaştırmasız el koyma uygulamalarına derhal durdurun. Hukuka uyun, adalete uyun. Vatandaşlarımızın tapulu mülklerini gasp edemezsiniz. Yaptığınız müdahaleleri iptal edin. Mağduriyet yaşayan köylülerimizin hak kayıplarını giderin. Bu süreçte şeffaf bir iletişim sağlayın. Deprem sonrası oluşturulan rezerv alanlar ihtiyaçların karşılanmasına öncelik verilerek kullanılmalı ve Tarım arazisi olan ve benzeri alanlar korunmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak İkizce halkının bu haklı mücadelesinde yanlarında olmaya her adımda devam edeceğiz. Toplumun haklarının korunması için, adaletin sağlanması için İkizce halkının sürdürdüğü mücadelenin bizler de yanındayız. Eğer İkizce halkının verdiği tüm kararda, tüm eylem kararlarında Cumhuriyet Halk Partisi olarak onlarla beraber olacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyoruz. İkizce halkı yalnız değildir.
500 yıldır İkizcelilere ait olan, atalarımıza ait olan bu topraklara insanların, TOKİ'nin gelip ilgisizce, bilgisizce, kanunsuzca el koyması herkeste bir rahatsızlık yaratmıştır. Bu topraklar bizim. Ayak izlerimiz var, geleneklerimiz var, göreneklerimiz var. Bunu yapmayın bize lütfen. Ayak izlerimizden etmeyin, geleneklerimizden, göreneklerimizden ayırmayın bizi. Biz hiçbir zaman mücadelemizi bırakmayacağız. Bu ateş hep yanacak, direneceğiz. Biz topraklarımızı istiyoruz. Kısacası bu kadar.
Bu mücadelede bir çağrı yapmıştık. Yani Haçova'da arazilerimizin gasp edilmesine karşı bütün sivil toplum örgütlerine, bütün siyasi partilere bir çağrımız vardı. Bizim yanımızda durun diye. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bizim yanımızda olduğunu ifade ediyor. Konuyu baştan beri de takip ediyor. Ben başta il başkanımız Barış Yıldız'a ve yönetimine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayrıca milletvekilimiz, Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba günlerdir bu konuya adeta öncülük ediyor. Kendisine biz de tabii yürekten teşekkür ediyoruz.